Yeni nesil Pro Ultra Boost Valorant FPS arttırma videoma hoş geldiniz. Ne zaman canım sıkılsa bu seriyi çekiyorum. Hiç bıkmayacağım bir seri. Evet beyler, bak gene sizin için video çekiyorum ha. Bu videoyu adam akıllı baştan sona yaparsanız donma kalkma azalacak. Ben de zamanında sizin gibi böyle dandik bilgisayarlarda oynadığım için ne yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorum. O yüzden baştan sona izlediğinizden emin olun. Bir de şu yapılacaklar listesi var. Abone ol, bildirim aç, Facebook. İlki genel kısmında iki tane kapatmanız gereken yer var. Seçenek var. Biri yetişkinlere özel içerikleri göster. Onu kapatacaksınız. Diğeri mermi izlerini göster. Onu da kapatacaksınız. Bunlar ufak görüntü ayarları olarak gözükse bile işlemci için bir yük. İşlemci onu renderlayıp oraya tasarlıyor. Ekran kartı da çiziyor. İki tane eli olan bir tane işlemci bunlarla uğraşmasın be kardeşim. Salın, adam sadece yürütsün çarı. Bunları kapatın. Kötü bilgisayarlarınız varsa. Şöyle kişiler de izliyor olabilir videoyu. Onlar için de böyle hep amalarım olacak. Görüntü FPS'i çok düşürmez. O yüzden orta halli bilgisayarlar kapatmasına gerek yok. Ama düşük bilgisayarları olanlar kapatması gerekiyor. Böyle hem iyi gözüksün hem daha iyi FPS alayım diyenler kapatmasın. Geldik sikko kısmına. Burayı dikkatli dinleyin. Şu 60, 144, 30 ve 500 FPS kısıtlamaları hep bu şekilde olacak. Benimki gibi olsun sizde de. FPS'iniz yanlışlıkla falan kısıtlanmışsa buradan normale çevirin. Pilde FPS'i kısıtla kapalı gibi. Diğerlerinin ayarı da bu şekilde olacak. Aşağıdan yukarı hepsi bu şekilde olsun. Çözünürlük olayı. Çözünürlük olayı çok önemli. Görüntü modu tam ekran olacak. Bu da FPS kaybı yaşatır bayağı bir. Pencereli olan da ekranda herhangi bir şey açılsa FPS'iniz direkt düşer. O yüzden tam ekran olması lazım. Çözünürlük olayı ise şu şekilde. Örnek veriyorum. Quad Core 9400'ünüz var. GTX 750 Ti'niz var ekran kartı olarak da. O zaman en yüksek çözünürlüğü seçmeye çalışıyorsunuz. Monitörünüzün çözünürlüğünü seçeceksiniz. Monitörünüz 1080p diyelim ve dediğim sistem var. 1080p'yi seçeceksiniz buradan. Şöyle olsaydı gene monitörünüz 1080p olsun. Sistemde şu şekilde olsun. R7 240 ekran kartı, i5 3 4 2 o tarz bir işlemci olsun. i5 ama. Bu sefer çözünürlüğü düşüreceksiniz. Çözünürlüğü 720p yapacaksınız. Daha iyi FPS alırsınız. Şimdi böyle yapmamızın nedeni çözünürlük arttıkça ekran kartına yük biner. Çözünürlüğü düşürdükçe işlemciye yük biner. Eğer ikisi de orta halli ise o zaman istediğin ayarı yaparsın. Zaten rahatlıkla oynarsın. Onu bana niye soruyorsun? İkisi de düşükse ne olacak? İkisi de düşükse monitörünün çözünürlüğünde oynaman lazım. Çünkü çözünürlüğü düşürürsen işlemciye daha çok yük binecek. O zaman FPS düşmesi değil, donmalar, kasmalar olur. Umarım anlamışsınızdır. Diğer adım Grafik kalitesine geçelim. Burada çok önemli bir yaptığınız yanlış var. Hala yapanlarınız var mı bilmiyorum da. Çok izlekli görselleştirme. Bunu kapatıyorsunuz. Sanki grafik kalitesini yükselten ayarmış gibi. Hayır. Bunu kapatmayacaksın. Bu işlemcinin çekirdeklerini kullanmasını sağlar. O yüzden açıkta kalacak. İstersen açık yapıp kapalı yapıp oyunlara girersen, denersen görürsün FPS farkını. O yüzden hep bu açık kalacak. İşlemcinin tüm çekirdekleri kullanılacak. Bu materyal, doku falan hepsi ekran kartı ayarları. O yüzden düşüğe alın. Vignette kapalı, VSync kapalı, kenar yumuşatma. Burada önemli bir şey var. FXAA ile MSA 4X arasında acayip derecede FPS farkı var. Düşük FPS alanlar zaten hiç düşünmeden kapalı yapsın da bu orta halli daha çok FPS almak isteyenler, bir de güzel gözüksün diyenler var ya, ilk baştaki dediklerim. Onlar burada MSA 4X'i değil de FXA'yı seçerlerse hem güzel bir görüntü elde ederler hem de daha yüksek FPS alırlar. PC'si kötü olan her türlü düşükte oynasın. Eş yönsüz filtreleme 1, 1x, netliği arttır, kapalı falan. Bunlar da hep kapalı. Ama şu beta'daki deneysel keskinleştirme olayı var ya, FPS'e çok fark etmiyor. Bir tık da güzel gözükmesini istiyorsanız düşük PC'si olanlar açık yapabilirsiniz. Size kalmış. Ama çok fark etmiyor. O yüzden açık da yapabilirsiniz. Bir deneyin, daha iyi gözükebilir. Bir de şöyle bir şey var. Genel sekmesinin altında Nvidia kartları sahibi olanlar görür. En altta Nvidia ayarı vardır. Ayarlardan çık ayarının üstünde. Onu 10 artı boost şeklinde yapacaksınız ki ekran kartınızdan tam performansı alın. AMD'de yok böyle bir şey. Sıradaki ayar laptoplar için. Laptopların iki tane ekran kartı olur ya. Onu yüksek olan ekran kartını kullandırtmak için oyunu yüksek performans çalıştır emri vermeniz gerekiyor. Yüksek performans çalıştır emri verirsen ne olur? Ekran kartı çalıştırır onu. Düşük olan ekran kartı, entegre ekran kartı çalıştırmaz. Harici ekran kartı çalıştırır. O güçlü olan ekran kartı çalıştırır. Grafik ayarlarından göz ata tıklıyorsunuz. Oradan Riot Games, Valorant, Live'daki dosya değil. Live'daki o Valorant simgesi değil. Shooter Games'e giriyorsunuz. Binaries'e giriyorsunuz oradan. Win64'e giriyorsunuz. Oradaki Valorant Win64 Shipping dosyasını seçiyorsunuz. Sonra bu sizde sistem varsayılandır. Siz oradan yüksek performansı seçeceksiniz. Kaydet diyeceksiniz. Tamamdır. Ayarlara oyun modu yazın. Bu her bilgisayar için önemli. Windows 10 olanlarınız yapabilir bunu sadece. Oyun modu yazın. Oyun modunu açın. Bu %5 FPS arttırır sizde. %5 ile %10 arası kesin FPS artışı sağlar size. Bir de şöyle kayıt defteri ayarları var. Onları bu videoda göstermeyeceğim. O videonun linki var. Daha önceden çekmiştim. Kartlardan gidip ve bir yerlere daha koyarım yorumlara falan. O videoyu izleyin. O videodaki kayıt defteri ayarlarını yapın. Bayağı bir FPS'iniz artar.
Bir de şöyle bir olay var. USB portlarını doldurmayın. Sadece klavye ile mouse'unuz olsun. Bu düşük sistemli PC'ler için geçerli. Neden? Çünkü işlemci, bunların hepsini işlemci kontrol ediyor. O yüzden işlemciye fazla yük olmaması için sadece klavye mouse olacak. Kulaklık da olabilir. Yani ekstra USB, o, cart, curt, şarj falan her şeyi takmayın. Driverlarınızı güncellemeniz gerekiyor. Ekran kartı driverlarını buradan kurmamanız lazım normalde. Yani kurabilirsin de elle kursan daha iyi. Ama ekran kartı kurmasını bilmiyorsan, bu videodan da nasıl kurulacağını öğrenmediysen oradan kurabilirsin. Tüm tikleri tikleyip ekran kartını da kurabilirsin. Ama sana bu videoda zaten gösteriyorum nasıl kuracağını. O yüzden dediğimi yap. Tüm driverları tarattır. Ekran kartı tikini kaldır. Tüm driverlarını güncellesin. Ekran kartını da benim kurduğum gibi kur. Buradan seçiyorsunuz. Diyelim bu. Burada başında bu ibare olanını indiriyorsunuz. En yüksek sürümünü. Mesela bu onaylanmış demek. Sıkıntı olmadığını gösterir bu driver sürümünde. Bunu indirebilirsin mesela. En yüksek, en yeni. Bunu alıp kuruyorsun. Tertemiz. AMD'de de var bu durum. Mesela benim ekran kartımdan göstereyim size. Şunu değil de bunu indirmiyorsunuz. Bu bir sürüm düşük onaylanmış sürümü. Ama gene de bunu indiriyorsunuz. Bunu kuruyorsunuz. Sonra bakarsınız, birkaç gün sonra bakarsınız bunun onaylanmış sürümü gelirse 6.2'nin, onu indirip kurarsınız. Önemli olan sorunsuz olması ve en günceli. Bunu indirip kuruyorsunuz. Son olayımız bu Windows 10'un bir dandik timer'ı. Saçma bir özellik. Yeni getirdiler bunu. Bayağı bir FPS düşüren, donma kasma yapan bir olay. Bunu aygıt yöneticisinden HPET gösterdiğim şekilde kapatın. Bunu kapatın. Sonra kapattığınızda tam kapanmıyor. Şimdi komut sisteminden kapat emrini de veriyorsunuz. Bu kodu yorumlarda sabitleyeceğim. Oradan kopyala yapıştır yapıp yapın. Bu şekilde tam kapanmış oluyor. Yeniden başlatırsınız. Sonra kullanmaya hazır. Bunları yaptıktan sonra ilk aldığınız FPS'i ya da donma kasma oluyorsa onu yazın. Sonra videoyu yaptıktan sonra donma kasma kalktı mı, FPS artışı oldu mu onları yazın. Tam dediğimi yaparsanız yazın ama. Böyle bir iki tanesini yapıp yazmayın. Abone olup bildirimleri açma falan cart cut işlerini yapmayı unutmayın. Ve bu videolara da tıklayabilirsiniz. Bunlar da sizin için önemli videolar. İzleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.